LÖSEV gönüllüsü Ayşe Coşkun ve arkadaşları Cacabey Meydanı'nda LÖSEV yararına stand açtılar. Stantı Milliyetçi Hareket Partisi milletvekili adayları da ziyaret ettiler.
Kendileri
Tamamen gönüllüyüz biz. LÖSEV adına.
Yapılan gelirler tamamen LÖSEV adına gidecek.
Hakikaten çok güzel şeyler yapmışsınız.
Evet.
Tabii bu işi fahri olarak yaptığınız için, gönüllü olarak yaptığınız için, herhangi bir ekonomik kazanç gö- gözetmeden bunları yaptığınız için sizleri de tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Hepsi çok güzel olmuş. İnşallah bunların hepsini satma imkanınız olur.
İnşallah.
Ee, ve lösemili çocuklar için yapılacak e, bu hastanede amacıyla herhalde bunlar yapılıyor. Onlara ciddi bir katkı sağlar diye düşünüyorum. Hepinizi tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Başarılar dilerim. Yapacağımız e, imkanlarımız ölçüsünde bizler de yardımcı olacağız inşallah. E, bu bağlamda gerçekten ülkemizde bayağı lösemi hastaları var. İnşallah hastanesini kurarız. Burada siyasiler olarak, Milliyetçi Hareket Partisi olarak iktidara geldiğimizde zaten adayımızın birinci sırada adayımız Profesör Doktor Yıldırım Türk Bey.
Cenab-ı Allah'ın bu dünyadaki en önemli yarattığı canlı varlık insan. Ben de bir hekimim. İnsan yaşamı kadar, insan yaşamından daha önemli başka bir şey olamaz. Biliyorsunuz lösemi kronik bir rahatsızlık, ciddi bir rahatsızlık. İnsan hayatını, yaşamını sonlandırmayı ihtimali olan bir rahatsızlık. Dolayısıyla bu lösemili çocuklar için yapılabilecek her türlü gayret, çalışma çok anlamlı olacaktır. Bu çerçevede ben de Lösemili Çocuklar Vakfı Kırşehir temsilciliğinin yapmış olduğu kermese geldim. Burada oldukça küçük ama ufak ama çok değerli çalışmalarını gördüm. Kendilerini tebrik ediyorum ve başarılarının devamını diliyorum.
Ha, tamam.
Bir tane hediye alacağız. Bu amacı, bunun amacı bu yani. Başka sınıfta almıştı. Şimdi biz bunları almayalım. Siz başkasına satın, oldu mu? Çok teşekkür ederim. Daha fazla gelir elde etmiş olursunuz. Görüşmek üzere, iyi günler diliyoruz.
Atatürk öğrencilerinde.